Altı asırlık bir imparatorluk, yüzlerce savaş, binlerce cephe. Ama bazıları vardı ki tarih Osmanlı'yı o savaşlarla hatırladı. İşte senin için derlediğim Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük yirmi savaşı. Hazırsan başlayalım. Haçova Meydan Muharebesi. yirmi altı Ekim bin beş yüz doksan altı tarihinde Osmanlı ordusu ile Habsburg İmparatorluğu önderliğindeki Avusturya kuvvetleri arasında Macaristan'daki Haçova Ovası'nda gerçekleşmiştir. Osmanlı Padişahı üçüncü Mehmet sefere bizzat katılmış ve savaş esnasında ordunun moralini korumada kritik rol oynamıştır. Savaşın ilk safhasında Osmanlı ordusu dağınık bir görüntü sergilemişse de geride teknik birliklerin ani karşı koyuşu Avusturya ordusunda paniğe yol açmış ve savaşın seyri değişmiştir. Neticede Osmanlı büyük bir zafer kazanmış ve Eğri, Estergon gibi önemli kalelerin ardından Macaristan'daki hakimiyetini pekiştirmiştir. Bu savaş Osmanlı'nın klasik dönemindeki son büyük meydan muharebesi zaferlerinden biri olarak kabul edilir. Zenta Savaşı. on bir Eylül bin altı yüz doksan yedi tarihinde Osmanlı İmparatorluğu ile Avusturya Arşidüklüğü arasında Tisa Nehri kıyısındaki Zenta yani bugünkü Senta, Sırbistan bölgesinde gerçekleşmiştir. Serdar-ı Ekrem Sadrazam Köprülü Fazıl Mustafa Paşa'nın bin altı yüz doksan birdeki ölümünden sonra Osmanlı ordusunun disiplini zayıflamış, bu durum savaş hazırlıklarını da olumsuz etkilemiştir. Prens Eugene de Savoy komutasındaki Avusturya ordusu Osmanlıların nehir geçişi sırasında hazırlıksız yakalanmasını fırsat bilerek ani bir saldırıyla büyük bir bozguna yol açmıştır. Yaklaşık yirmi bin Osmanlı askeri öldürülmüş, Sadrazam Elmas Mehmet Paşa da savaş meydanında hayatını kaybetmiştir. Zenta yenilgisi bin altı yüz doksan dokuz yılındaki Karlofça Antlaşması'na giden yolu açmış ve Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki gerileme sürecini kesinleştirmiştir. Prut Savaşı. bin yedi yüz on bir yılında Osmanlı İmparatorluğu ile Rus Çarlığı arasında bugünkü Moldova topraklarında yer alan Prut Nehri civarında gerçekleşmiştir. Osmanlı tarafında Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa, Rus tarafında ise Çar birinci Petro bulunuyordu. Osmanlılar bin yedi yüz dokuz Poltava Muharebesi'nden sonra Osmanlı'ya sığınan İsveç Kralı on ikinci Karl'ın etkisiyle Rusya'ya savaş ilan etmişti. Prut Nehri kıyısındaki Rus ordusu Osmanlı tarafından kuşatılmıştı. Lojistik sorunlar yaşayan Osmanlı ordusu avantajına rağmen diplomatik çözümle savaşı sonlandırmış, savaş sonrası imzalanan Prut Antlaşması'yla beraber Azak Kalesi Osmanlı'ya geri verilmiş ve Rusya Karadeniz'den bir süreliğine uzaklaştırılmıştır. Otlukbeli Savaşı.
on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üç tarihinde Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmed ile Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan arasında Erzincan yakınlarındaki Otlukbeli mevkiinde gerçekleşmiştir. Uzun Hasan'ın Karaman Beyliği ve Trabzon Rumları ile işbirliği yaparak Osmanlı Anadolu siyasetini tehdit etmesi Fatih'in doğuya sefere çıkmasına neden olmuştur. Savaşta Osmanlı ordusu top ve tüfek gibi ateşli silahları etkin kullanırken Akkoyunlu ordusu klasik süvari taktiğine bağlı kalmıştır. Bu teknolojik üstünlük Osmanlı zaferini belirlemiş, Uzun Hasan ağır bir yenilgiye uğramış ve Doğu Anadolu'da Akkoyunlu etkisi zayıflamıştır. Otlukbeli Savaşı Osmanlı'nın Doğu siyasetinde önemli bir dönüm noktası olup Safeviler öncesi Anadolu'daki en ciddi Doğu tehdidini ortadan kaldırmıştır. Varna Savaşı on Kasım bin dört yüz kırk dört tarihinde Osmanlı Devleti ile Haçlı Ordusu arasında Bulgaristan'ın Varna şehri yakınlarında gerçekleşmiştir. Savaş Osmanlılar ile Macar Krallığı arasında imzalanan Edirne-Segedin Antlaşması'nın Hristiyanlar tarafından bozulması üzerine çıkmıştır. Osmanlı hükümdarı ikinci Murat, tahtı oğlu ikinci Mehmet'e bıraktıysa da bu büyük tehdit karşısında tekrar tahta geçerek ordunun başına geçmiştir. Savaşta Macar Kralı Vladislav öldürülmüş, Haçlı ordusu bozguna uğratılmış ve Osmanlılar Balkan'daki hakimiyetlerini perçinlemiştir. Varna Zaferi Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişi önünde son büyük Haçlı direnişini kırması açısından tarihi bir dönüm noktasıdır. Niğbolu Savaşı yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı tarihinde Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt komutasındaki Osmanlı ordusu ile Papa'nın çağrısıyla toplanan Büyük Haçlı ordusu arasında Bulgaristan'daki Niğbolu Kalesi önlerinde gerçekleşmiştir. Haçlılar Osmanlı kuşatması altındaki Niğbolu Kalesi'ni kurtarmak ve Osmanlı ilerleyişini durdurmak amacıyla sefere çıkmışlardır. Ancak disiplinli Osmanlı ordusu Haçlıların aceleci saldırılarını geri püskürtmüş, özellikle Fransız şövalyelerinin düzenli savunma hattına çarparak dağıttığı an savaşın kırılma noktası olmuştur. Anadolu Türk beylerinden gelen destek birlikleri ve Rumeli akıncılarının çevikliği Osmanlı üstünlüğünü pekiştirmiştir. Savaş, Osmanlı'nın Balkanlardaki kesin hakimiyetini sağlamlaştırmış ve Avrupa'da büyük yankı uyandırmıştır. Birinci Kosova Savaşı yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuz tarihinde Osmanlı Padişahı birinci Murat komutasındaki Osmanlı ordusu ile Sırp Prensi Lazar Hrebeljanović önderliğindeki Balkan Hristiyan Koalisyonu arasında bugünkü Kosova Ovası'nda gerçekleşmiştir. Savaş, Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişini durdurmak isteyen Sırplar ve müttefikleri tarafından başlatılmıştır. Bu savaşta her iki taraf da ağır kayıplar vermiştir. Ancak savaş sonunda Sırp ordusu tamamen dağılmış ve Prens Lazar esir alınarak idam edilmiştir. Birinci Murat'ın hayatını anlattığım kanalımdaki bir diğer videomda bu savaşın detaylarını öğrenebilirsiniz.
İkinci Kosova Savaşı on yedi yirmi Ekim bin dört yüz kırk sekiz tarihlerinde Osmanlı Padişahı ikinci. Murat komutasındaki Osmanlı ordusu ile Macar kumandanı János Hunyadi önderliğindeki Haçlı ordusu arasında bugünkü Kosova Ovası'nda yapılmıştır. Bu savaş Varna Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğrayan Hristiyan koalisyonunun Osmanlı'yı Balkanlardan atma yönündeki son teşebbüsüdür. Yaklaşık dört gün süren çetin çarpışmalarda Osmanlı ordusu taktik ve savaş disiplininde üstünlük kurmuş, Haçlılar büyük kayıplar vererek geri çekilmiştir. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki kalıcı egemenliğini pekiştirmiş, Macaristan merkezli Haçlı direnişini uzun süreliğine sona erdirmiştir. Ayrıca ikinci. Murad'ın askeri tecrübesi ve stratejik hamleleri savaşın sonucunu doğrudan etkilemiştir. Birinci Viyana Kuşatması yirmi yedi Eylül on beş Ekim bin beş yüz yirmi dokuz tarihleri arasında Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından Habsburg İmparatorluğu'nun başkenti Viyana'nın kuşatılmasıyla gerçekleşmiştir. Bu kuşatma bin beş yüz yirmi altıdaki Mohaç Meydan Muharebesi'nden sonra Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki etkisini arttırmak ve Habsburg Hanedanı'nın Macaristan üzerindeki hakimiyet iddiasını kırmak amacıyla yapılmıştır. Yaklaşık yüz yirmi bin kişilik Osmanlı ordusu Viyana'yı kuşattıysa da şiddetli yağmurlar, lojistik sorunlar, topçu birliklerinin etkisiz kalması ve kışın yaklaşması nedeniyle kuşatma on sekiz gün sonra kaldırılmıştır. Viyana alınamamıştır ancak Osmanlı ordusu Avrupa'ya karşı güçlü bir tehdit olduğunu açıkça göstermiştir. İkinci Viyana Kuşatması on dört Temmuz on iki Eylül bin altı yüz seksen üç tarihleri arasında Osmanlı ordusu ile Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ve müttefik Haçlı kuvvetleri arasında gerçekleşmiştir. Osmanlı ordusu Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasında Viyana'yı ikinci kez kuşatmıştır. Bu kuşatma Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki son büyük yayılma girişimi olarak kabul edilir. Kuşatma sırasında Osmanlı ordusu yirmi bin kişilik garnizona sahip Viyana'yı çevrelemiş ancak kale kuşatma teknikleri ve lojistikte yaşanan eksikler nedeniyle şehri düşürememiştir. on iki Eylül bin altı yüz seksen üçte Lehistan Kralı Jan Sobieski komutasındaki yüz bin kişilik müttefik ordusu Viyana'yı kurtarmak için Osmanlılara saldırmış ve Kahlenberg Tepesi Muharebesi sonucunda Osmanlı ordusu büyük bir bozguna uğramıştır. Bu mağlubiyet Osmanlı'nın Avrupa'daki geri çekiliş sürecinin başlangıcı olmuştur. İnebahtı Deniz Savaşı yedi Ekim bin beş yüz yetmiş bir tarihinde Osmanlı donanması ile Kutsal İttifak donanması arasında İnebahtı Körfezi'nde gerçekleşmiştir. Bu deniz savaşı Osmanlı'nın Kıbrıs'ı fethinden hemen sonra Batı Avrupa'nın Osmanlı gücünü kırmak amacıyla oluşturduğu büyük bir Haçlı ittifakının sonucudur. Savaşta Osmanlı donanması Kaptanı Derya Müezzinzade Ali Paşa komutasındaydı. Ancak Haçlı donanması daha modern toplarla donatılmış ve savaş formasyonu bakımından üstünlük sağlamıştı.
Sonuçta Osmanlı donanması büyük bir yenilgiye uğradı. iki yüze yakın gemi batırıldı veya ele geçirildi. yirmi bin Osmanlı Leventi ise şehit oldu. Bu Osmanlı denizcilik tarihinde ilk ve en büyük yenilgidir. Ancak bu felakete rağmen Osmanlı bir yıl içinde çok daha büyük bir donanma kurmayı başarmış, denizlerdeki hakimiyetini kısa sürede yeniden tesis etmiştir. Preveze Deniz Savaşı yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekiz tarihinde Osmanlı donanması ile Haçlı donanması arasında Yunanistan'ın batısındaki Preveze açıklarında gerçekleşmiştir. Osmanlı donanması Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa komutasında, Haçlı donanması ise Andrea Doria komutasında Ceneviz, Papalık, Malta, İspanya ve Venedik donanmalarından oluşuyordu. Savaş Akdeniz'de üstünlüğü ele geçirmek isteyen Osmanlı ile Habsburg İmparatorluğu ve müttefikleri arasında geçen en kritik deniz muharebelerinden biridir. Barbaros Hayrettin Paşa çevik manevralar, rüzgar avantajı ve taktiksel dizilişle Andrea Doria'nın filosunu dağıtmayı başarmış, Haçlı donanmasına ağır kayıplar verdirerek kesin bir zafer kazanmıştır. Bu zafer Osmanlı'ya Akdeniz'de on altıncı yüzyıl boyunca deniz üstünlüğünü kazandırmış, Preveze'yi Akdeniz tarihine simgesel bir dönüm noktası olarak yazdırmıştır. Ridaniye Savaşı yirmi iki Ocak bin beş yüz on yedi tarihinde Osmanlı ordusu ile Memlük Devleti ordusu arasında Kahire'nin kuzeydoğusundaki Ridaniye mevkisinde gerçekleşmiştir. Savaş Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi kapsamında yapılmış ve Osmanlı'nın Memlük Devleti'ne karşı kesin zaferiyle sonuçlanmıştır. Memlük Sultanı Tomanbay, Kahire'yi savunmak için Ridaniye'de hendek ve toplarla güçlendirilmiş bir savunma hattı kurmuştur. Ancak Yavuz Sultan Selim zekice bir manevra ile Sina çölünü geçerek Memlük ordusunu arkadan kuşatmış ve ağır bir darbe indirmiştir. Memlük ordusu dağılmış, Kahire kısa süre sonra Osmanlıların eline geçmiştir. Bu zaferle Mısır, Hicaz, Suriye ve Filistin Osmanlı hakimiyetine girdi. Ayrıca halifelik makamı Osmanlılara geçmiştir. Mercidabık Savaşı yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altı tarihinde Osmanlı Devleti ile Memlük Sultanlığı arasında Suriye'nin kuzeyindeki Halep yakınlarında bulunan Mercidabık Ovası'nda gerçekleşmiştir. Savaş Yavuz Sultan Selim'in Doğu Seferi kapsamında Osmanlı'nın Memlükler üzerine gerçekleştirdiği ilk büyük çatışmadır. Osmanlı ordusu Yavuz Sultan Selim komutasında yaklaşık altmış bin kişilik bir kuvvetle sefere çıkmıştır. Memlük ordusunun başında ise Sultan Kansu Gavri bulunmaktaydı. Osmanlılar top ve tüfek gibi ateşli silahları etkili biçimde kullanarak Memlük atlı ordusuna karşı üstünlük sağlamıştır. Savaş sonucunda Kansu Gavri öldürülmüş, Memlük ordusu büyük bir yenilgiye uğratılmış ve Suriye tamamen Osmanlı hakimiyetine girmiştir.
Çaldıran Savaşı yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti ile Safevi Devleti arasında Doğu Anadolu'daki Çaldıran Ovası'nda yapılmıştır. Bu savaş Yavuz Sultan Selim ile Safevi hükümdarı Şah İsmail arasında uzun süredir devam eden siyasi, mezhepsel ve ideolojik gerilimlerin askeri çatışmaya dönüşmesidir. Savaşta Osmanlı ordusu top ve tüfek gibi modern ateşli silahları başarıyla kullanarak klasik atlı süvari ağırlıklı Safevi ordusunu ağır bir şekilde yenilgiye uğratmıştır. Savaş sonucunda Safevi ordusu dağıtılmış, Şah İsmail kaçmak zorunda kalmış, Safevi başkenti Tebriz kısa süreliğine Osmanlı kontrolüne geçmiştir. Bu zafer Doğu Anadolu'nun Osmanlı hakimiyetine katılmasını sağlamış, ayrıca Osmanlı'nın doğu sınırlarını güvence altına alarak Mısır Seferi'nin de önünü açmıştır. Mohaç Meydan Muharebesi yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı tarihinde Osmanlı Devleti ile Macar Krallığı arasında bugünkü Macaristan'ın Mohaç Ovası'nda gerçekleşmiştir. Savaş Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki Osmanlı ordusu ile Kral ikinci. Layoş komutasındaki Macar ordusu arasında yapılmıştır. Bu savaş Osmanlı askeri tarihinin en kısa süren ve en ezici zaferlerinden biri olarak kabul edilir. Yaklaşık iki saat süren muharebe sonunda Macar ordusu yok edilmiş, Kral ikinci. Layoş savaş meydanında ölmüştür. Osmanlı ordusu taktiksel olarak merkezi ateş gücüne dayalı bir düzenle Macar süvarilerini pusuya çekmiş ve kuşatarak imha etmiştir. Mohaç Zaferi sonucunda Macaristan'ın büyük bir kısmı Osmanlı hakimiyetine girmiş, Orta Avrupa'daki güç dengesi Osmanlı lehine değişmiştir. Ankara Savaşı yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz iki tarihinde Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt ile Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Timur arasında Ankara'nın Çubuk Ovası'nda yapılmıştır. Savaş her iki tarafın Doğu Anadolu ve Azerbaycan üzerindeki hakimiyet iddiaları nedeniyle çıkmış ve Türk'ün Türk'le savaşı olarak da adlandırılmıştır. Timur çok güçlü ve disiplinli ordusuyla Anadolu'ya girerek Sivas, Erzurum, Kayseri gibi şehirleri yakıp yıktıktan sonra Ankara önlerine geldi. Yıldırım Beyazıt Timur'u durdurmak için aceleyle sefere çıktı. Ancak Timur'un geniş çaplı ve fillerle desteklenen ordusu karşısında tutunamadı. Savaş Osmanlı'nın ağır yenilgisiyle sonuçlandı. Yıldırım Beyazıt esir düştü ve sekiz ay sonra esaret altında hayatını kaybetti. Bu yenilgi Osmanlı Devleti'ni derin bir krize soktu ve on bir yıl sürecek Fetret Devri'ni başlattı. Plevne Savunması. Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Osmanlı ordusunun Gazi Osman Paşa komutasında Bulgaristan'ın Plevne şehrini savunmak üzere gerçekleştirdiği ve dünya askeri tarihinde önemli yer tutan bir savunmadır.
on dokuz Temmuz on Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihleri arasında yaklaşık beş ay süren kuşatma modern anlamda siper savaşlarının ve şehir direnişinin ilk örneklerinden biri sayılır. Rus ve Rumen kuvvetleri Tuna Nehri'ni geçerek Balkanlara doğru ilerlerken Osmanlı ordusu Plevne'yi stratejik savunma hattı olarak seçmiştir. Gazi Osman Paşa yaklaşık otuz bin kişilik bir kuvvetle kendisinden kat be kat üstün olan yaklaşık yüz elli bin kişilik Rus-Rumen kuvvetine karşı destansı bir savunma gerçekleştirmiştir. Osmanlı birlikleri yeraltı tünelleri, siper hatları ve topçu mevzileri ile Plevne'yi bir kaleye çevirmiştir. Bu savunma Osmanlı açısından büyük bir askeri başarı olsa da sonunda ikmal yollarının kesilmesi ve abluka nedeniyle Osmanlı ordusu zor durumda kalmıştır. on Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedi'de Osman Paşa kuşatmayı yarma girişiminde başarısız olmuş ve teslim olmuştur. Gazi Osman Paşa'nın göstermiş olduğu bu büyük direniş hem Osmanlı hem de Avrupa kamuoyunda büyük takdir toplamıştır. Çanakkale Savaşı. bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on altı yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu ile İngiltere ve Fransa öncülüğündeki İtilaf Devletleri arasında Çanakkale Boğazı ve Gelibolu Yarımadası'nda gerçekleşmiştir. Amaç İstanbul'u ele geçirmek ve Osmanlı'yı saf dışı bırakarak Rusya'ya denizden yardım ulaştırmaktı. Savaş on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş'teki deniz harekatıyla başladı. Osmanlı kıyı bataryaları denize döşenen mayınlarla desteklenerek İtilaf donanmasını boğazdan geçemeden püskürttü. Bu başarısızlıktan sonra İtilaf Devletleri yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş'te Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaptı. En kanlı çatışmalar ise bu kara harekatı sırasında yaşandı. Osmanlı ordusu Arıburnu, Anafartalar ve Seddülbahir cephelerinde çok daha güçlü ve modern donanımlı düşman kuvvetlerine karşı kahramanca direniş gösterdi. Savaş bin dokuz yüz on altı başlarında İtilaf kuvvetlerinin geri çekilmesiyle yani Osmanlı zaferiyle sonuçlandı. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün ulusal liderlik kariyerinin başlangıç noktası oldu. İstanbul'un Fethi. altı Nisan ile yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihleri arasında Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet komutasındaki Osmanlı ordusunun Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan Konstantinopolis'i kuşatarak fethettiği büyük bir askeri ve tarihi olaydır. Fetihle birlikte Orta Çağ kapanmış ve Yeni Çağ başlamıştır. Osmanlı ordusu yaklaşık seksen bin asker iken Bizans ise yaklaşık on beş bin asker ile savunmadaydı. Bu savaşta Urban adındaki Macar top dökümcüsünün yardımıyla yapılan Şahi topları kalın surları yıkmada önemli rol oynamış, fetih sırasında Haliç'e indirilen gemiler ise kuşatmayı denizden desteklemiştir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusunun son büyük hücumu ile şehir düşürülmüş ve yüzyıllarca Osmanlı'ya başkent yapılmıştır. Şimdi bu savaş meydanından çekilme vakti geldi ama unutma, en büyük savaşlar bilgiyle kazanılır. Sen de benimle beraber öğrenmek istiyorsan videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.